Herkese merhabalar. Bu hafta Amerikan tahvil piyasasındaki yüksek volatilite dikkat çekmekteydi. iki ve beş yıllık hazine ihalelerinde talebin yetersiz oluşması Amerikan tahvillerinin satıcılı seyretmesine neden oldu. Haftanın öne çıkan verileri G D P büyüme ve P C E verileri olurken gerçekleşmeler piyasa beklentilerine paralel seyretti. Verilerin açıklanmasıyla Amerikan tahvillerinde alıcılı seyir oluşurken özellikle beş yıllık ve on yıllık getirilerde geri çekilme daha belirgindi. Piyasa Fed'in güvercin tarafa daha yakın olacağını fiyatlarken verilerin açıklanmasından önce Fed'in ikinci faiz indirimi olasılığı yüzde otuz iki oranında fiyatlanmaktaydı. Verilerin açıklanmasıyla ikinci faiz indirimi olasılığı yüzde kırk seviyelerine doğru revize edildi. Yurt içinde Eurobond piyasası yurt dışından gelen haber akışlarına bağlı olarak satıcılı seyir içerisinde olsa da yurt dışı piyasalarda gevşeme ihtimali pozitif fiyatlandı. Halen ekonomik zeminin düzelme potansiyeli ve parametre olarak C D S risk priminin aşağı yönlü hareketi beklentisi piyasanın Türk Eurobondlarına ilgisini canlı tutmakta. C D S iki yüz altmışlı seviyelerde seyretmeye devam etmekte. T C M B verilerine göre yirmi beş Mayıs haftasında şirketler ve bankalar Eurobondlarına yabancı ağırlıklı talep gözlemlenmekte. Q N B Finansbank ve Türk Telekom Eurobond ihraçlarında talebin büyük bir kısmını yabancı yatırımcılar oluşturdu. Hafta bazlı Eurobond tahvillere yabancı talebinin artışının yoğun olduğundan bahsedebiliriz. Euro dolar paritesi dolar endeksinin volatilitesinden ötürü haftayı kayıpla sürdürürken E C B tarafının beklenenden daha şahin kalabilme ihtimali gündemdeydi. Ancak bugün Eurozone tarafındaki TÜFE verisinin beklentilerin üstünde gerçekleşmesine rağmen E C B politika faizinin yıl sonuna kadar üç kere aşağı çekilmesinin olasılığı yüzde otuz beş oranında halen fiyatlanmakta. Fed tarafında ise gelen haber akışları sonrası dolar tarafının zayıflaması yönünde fiyatlamalar takip edilmekte. Euro dolar A B D tahvil ihalesine gelen zayıf talep sonrası aşağı yönlü hareket bir sıfır seksen seviyesinin aşağısına doğru gelirken A B D tarafından gelen pozitif veriler sonrası bir sıfır seksen yedi seviyesinde hareketini sürdürmekte. Ons altın tarafında haftaya iki bin üç yüz yirmi yedi dolarlı seviyelerden başlandı. Geçtiğimiz haftanın kayıplarını geri kazanmaya yönelik hareketlilik takip edilse de A B D tarafından gelen haber akışlarının etkisiyle iki bin üç yüz altmış dolarlı seviyeler görüldükten sonra iki bin üç yüz yirmi beş dolar seviyesi izlendi. Mevcut görünüm ise P C E verilerinin beklentilerin paralelinde açıklanmasıyla iki bin üç yüz elli beş dolar seviyelerinde seyrin devam ettiği yönünde.